Vakit tamamdır, söz konusu vatandır. Bu başlık bize değil, MHP'nin 12 Kasım tarihli sosyal medya videosuna ait. Artık sona eren bir efsanenin reklamını yapacak değiliz. Arzu eden açar, arar, bulur ve izler. Ama hedef alınan kitlenin, yani Türk milletinin bir paydaşı olarak iki çift sözümüz olacak elbette. Malum Türklük düşmanı Apo'ya yapılan mecliste konuşma daveti Türkçü ve milliyetçi kesimi can evinden vurmuş, MHP'nin kemik kadroları dahi baba evinden ayrılmak üzere valiz hazırlığına başlamıştı. Acı gerçeği gören MHP yönetimi de kapıları kilitlemek adına ilk etapta mafya liderleriyle peş peşe yapılan görüşmeleri servis etmiş, bu kahramanlardan bazıları da gerekirse can alıp can vereceğiz diyerek su tabancalarını göstermişlerdi. MHP'li Yönter ve Yalçın Beyler de Bahçeli'yi aralarına alarak silahlı foto paylaşımı dahi yapmışlardı. Kuru tehditler yaşanan kırgınlığı gideremeyince bu kez de çocuk kandırma taktiğine geçmişler. Vakit tamamdır, söz konusu vatandır başlığı ve arka fonda çırpınırdı Karadeniz müziğiyle başlıyor her şey. Bu başlangıcın ardından da bir dizi mazlum ve mağdur lider güzellemesi geliyor ardından. Bazen çok şey söyleseniz de kalabalıkta kaybolur, yalnız kalırsınız bazen. En yakınınız bile anlamaz sizi diyerek giriyorlar mevzuya. İyi de bu durumda yanlış anlayan da mı yoksa doğru anlatamayan da mı kabahat? Sen doğrusunu anlat, anlayacak olan da doğrusunu anlasın. Ülkücülük, ülken için tüm dünyayı karşına almaktır bazen diye devam ediyorlar. Ama bu sözler söylenirken
Kimse bizim karşımıza Kürtlükle çıkmasın. Kimse bizim karşımıza Türklükle de çıkmasın. Biz her türlü milliyetçiliği ayaklarının altına almış bir iktidarız.
Atatürk'e ayyaş denilirken, TC ibareleri sökülürken değil dünyayı, AKP iktidarını dahi karşılarına alamadıklarını unuttuğumuzu sanıyorlar. Yine devam ediyorlar. Ülkücülük kendinden, benliğinden vazgeçmekse eğer, varlığın Türk varlığına armağan olmalı diyorlar. İyi de bu ifade milyonlarca yavru kurtun her sabah göğsünü yırtarak söylediği andımız repliği değil miydi arkadaş? Ve siz bu andın kaldırılması için meclis oylamasında AKP ile birlikte el kaldırmamış mıydınız? E nasıl olacak şimdi? Andını içmek dahi yasakken varlığımızı nasıl armağan edeceğiz Türk varlığına? Yeniden bir gelecek kurulması gerekir ay yıldızlı çocukların mutluluğuna dair diyorlar. Ama ay yıldızlı çocukların Hatay'da, Kilis'te, Urfa'daki sınıflarında azınlıkta kalıp her gün mobbinge, her gün kültür erozyonuna uğradıklarını görmüyorlar. Komik olanı da var. Bozkurt'a ne düşerse hesapsız atılmalı, aldırmadan güruhun artan uğultusuna diyorlar.
Uğultusu artan güruh biz oluyoruz burada. Yani bir yandan bizi umursamıyorlar, bir yandan da ikna etmek için göz yaşartıcı videolar hazırlıyorlar. Atasporu olan tehdidi de boş geçmiyorlar tabii. Ölmeyi biliyoruz, sevmeyi de biliriz diyorlar. Yani ölmek ve öldürmek birinci planda, sevmek ise ikinci planda. Güzel sübliminal, tabii anlayana. Başka hususlar da var ama lafı uzatmaya değmez. Türkçülük babanızın tapulu malı, milliyetçi hareket çiftliğiniz, biz Türkler de uşağınızdık zaten. Yolunuza ne canlar gitti, uğrunuza ne ocaklar söndü hatırlıyorsunuz değil mi? Peki sonuç? Öcalan gelsin mecliste konuşsun, öyle mi? Ama hakkınızı yemeyelim. Bu videoda mutabık olduğumuz tek bir nokta var. O da vakit tamamdır, söz konusu vatandır. Yaşasın Türkiye Cumhuriyeti, var olsun Türk milleti.